Bursa Gemlik'te yaşayan bir takipçimiz önceki gün BİM mağazasından aldığı Eti Crax acı baharatlı patlayan lezzet isimli ürün içeriğinden çıkan bu parçayla şok oldu. İlk bakışta fareye benzettikleri bu şeyin ne olduğunu anlamaya çalıştılar ve ilk çareyi fotoğrafı sosyal medyada paylaşarak duyurmakta buldular. Görünen parçanın ürünlerle bir bütün olarak paketten çıkması da üretim hattında bir takım problemler olabileceğini gösteriyor. Bu düşünceyle sosyal medyada paylaşmakla yetinmeyen takipçimiz ürünle birlikte tüketici heyetine gidip biz bir şey yapamayız, ilçe tarıma götür cevabı aldıktan sonra soluğu İlçe Tarım Müdürlüğü'nde almış. Fakat Gemlik İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki yetkililer de biz de bir şey yapamayız, alo yüz yetmiş dördü arayacaksınız demişler. O sırada elinde ürünle bir oraya bir buraya giderken firmadan çeşni yumaklanmıştır cevabını almışlar. Sonuç olarak üründen çıkan bu şeyle ne denetim mekanizmasından ne de üretici kanalından kimse ilgilenmemiş. Bu ve benzeri durumlarda tüketicinin kendini yalnız hissetmemesi ve elbette denetleyici kurumları harekete geçirmek adına Eti Crax markalı ürünün parti numarasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Son tüketim tarihi iki Aralık iki bin yirmi üç olan ve parti numarasında paylaştığımız bu ürünün içinden çıkan ve aynı Eti reklamlarındaki gibi acaba nedir nedir diye sorduran bu şeyin ne olduğunun gerçekten araştırılması ve kamuoyuna bir açıklama yapılmasını bekliyoruz.